Dünya genelinde kutlanan özel günlerin anlamları. Yazar Elif Özyalçın, seslendiren Vera Sönmez. Kültürel dokuları bir araya getiren dünyada uluslararası kutlanan özel günlerin önemi, birlik ve beraberliğin bir işareti olarak yer almaktadır. Bu günler, coğrafi sınırların ötesine geçerek bizi çoğu zaman bölen engelleri aşacak türden. Bu kutlanan günlerin her biri insanlığın ortak özlemlerini, tarihi alıntılarını ve kolektif değerlerini somutlaştıran derin bir anlam içermektedir. Takvimde ilerlerken bu anlar bize birbirimize bağlı olduğumuzu hatırlatır. Kültürler ve kıtalar arasında yankı uyandıran bir amaç duygusunu teşvik eder. Kutlanan her özel günün kendine has anlamları vardır ve dünya genelinde hepsi farklı başarılarıyla tarihi dönüm noktalarını temsil etmektedir. Sizler için hazırladığımız bu içeriği dinlerken bilgilenmenizi, bilgilenirken eğlenmenizi amaçladık. İyi dinlemeler.
Bir dünya içerik
Bir, bir dünya içerik.
dergiCE.
bir. Dünya Öğretmenler Günü. Her yıl beş Ekim'de kutlanan Dünya Öğretmenler Günü, takvim tarihinin çok ötesine uzanan derin ve yankı uyandıran bir anlama sahiptir. Bu özel gün, öğretmenlerin hayatlarımızda ve bir bütün olarak toplumun ilerlemesinde sahip oldukları derin önemin küresel olarak kabul edilmesine hizmet etmektedir. Hayatlarını zihinleri beslemeye, merakı ateşlemeye ve kişisel ve kolektif büyümeyi teşvik etmeye adayan bu bireylere yürekten bir övgüdür. Dünya Öğretmenler Günü, eğitimin sadece bir süreç değil, medeniyetlerin yörüngesini şekillendiren, bireyleri güçlendiren ve daha parlak, daha aydınlık bir geleceğin yolunu açan önemli bir güç olduğu fikrini özetlemektedir. Bugünün özüne indiğimizde, öğretmenlerin mesleklerine getirdikleri adanmışlık, tutku ve bağlılık katmanlarını çözmekte, nesilleri şekillendirmede ve bizi ileriye taşıyan bilgi temelini inşa etmede oynadıkları hayati rolün önemini göstermektedir. Her öğretmen, dünya genelinde özel bir konumu hak eder ve kutlanan günlerin birine sahip olmak, yaptıkları işlerin anlamları için küçük bir armağandır. iki. İşçi Bayramı. Yüz yılı aşkın bir süredir bir Mayıs, işçilerin daha kısa çalışma saatleri için verdikleri mücadelelerden doğan bir işçi ve emekçi bayramı olarak dünya çapında kutlanmaktadır. Dünyanın pek çok ülkesinde saygı duyulan bir gün olan İşçi Bayramı, şenlik ve eğlencenin ötesinde derin bir öneme sahiptir. Bugün, emeğin ruhuna bir övgü, toplumların büyümesine, ilerlemesine ve gelişmesine yorulmadan katkıda bulunan adanmış işgücünün bir kutlamasıdır. Hem geçmişte hem de günümüzde çalışanların ekonomileri, endüstrileri ve günlük yaşamlarımızın dokusunu şekillendirmede oynadıkları paha biçilemez rolün bir hatırlatıcısıdır. Geçit törenleri ve kutlamaların ötesinde İşçi Bayramı, işçi hareketinin mücadelelerini, zaferlerini ve özlemlerini özetler. Birliksel çabalarla elde edilen zorlu hakları, adil ücretleri ve iyileştirilmiş çalışma koşullarını sembolize eder. İşçi Bayramı'nın özü, bu önemli olayın temelinde yatan direnç, birlik ve savunuculuk mirasını ortaya çıkarıp eşit muamele ve onurlu bir iş-yaşam dengesi arayışının devam ettiğini gözler önüne sermektedir. üç. Uluslararası Barış Günü. Uluslararası Barış Günü, dünya genelinde barışın yüceltilmesi ve insanlığın ortak arzusu olan çatışmasız bir dünya düzeninin vurgulanması için her yıl yirmi bir Eylül'de kutlanan anlamlı bir gün olarak öne çıkmaktadır. Uluslararası Barış Günü'nün tarihi bin dokuz yüz seksen bir yılında Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiş ve o zamandan beri her yıl dünya genelinde çeşitli etkinliklerle kutlanmıştır. Bu özel gün sadece savaşın sona erdiği bir zaman dilimi değil, aynı zamanda düşmanlıkların yerini, iletişimin, anlayışın ve işbirliğinin alabileceği bir geleceğin mümkün olduğuna dair güçlü bir mesajı içinde barındırır. Uluslararası Barış Günü, insanlığın ortak değerlerini ve barışın uluslararası ilişkilerdeki hayati önemine dikkat çekmeyle kalmaz, aynı zamanda küresel düzeyde dayanışmanın ve karşılıklı saygının gerekliliğini vurgular. Dünya var olmaya devam ettikçe, barış için kutlanan özel günlerin anlamları da insanlığın genelinde önemini sürdürecektir. Böylece bu mesaj devam ettikçe herkes sevgi ve saygı çerçevesinde yaşayabilir, dünya olması gereken yer olabilir. dört. Uluslararası Eğitim Günü. Uluslararası Eğitim Günü her yıl yirmi dört Ocak'ta dünya çapında kutlanan bir gün olarak eğitimin evrensel değerini ve toplumların ilerlemesi için temel bir unsur olduğunu vurgular. Bu anlamlı gün, eğitimin sadece bireylere bilgi ve beceri kazandırmakla kalmayıp aynı zamanda kültürel anlayışı arttıran, hoşgörüyü teşvik eden ve toplumsal dönüşümleri yönlendiren bir güç olduğunu vurgular. Eğitim, sürdürülebilir kalkınma, barış, insan hakları ve cinsiyet eşitliği gibi küresel hedeflere ulaşmak için kritik bir araçtır. Aynı zamanda sadece okullarda gerçekleşen bir süreç değil, yaşam boyu süren bir yolculuktur.
Uluslararası Eğitim Günü, eğitim fırsatlarının herkes için erişilebilir ve adil bir şekilde sunulmasının gerekliliğini hatırlatırken, ayrıca öğrenme sürecinin ömür boyu devam etmesinin önemini vurgular. Bu özel gün, eğitimin sadece bireyleri değil, tüm toplumu güçlendiren ve aydınlatan bir yol olduğunu gösterir. Dünya genelinde önemli bir yere sahip olan özel günlerin arasında yer alan bu tarih, oldukça önemli ve geniş çaplı anlamları olup kutlanan bir gündür. beş. Dünya Sosyal Adalet Günü. Dünya Sosyal Adalet Günü her yıl yirmi Şubat'ta kutlanan bir anma etkinliğidir. Bu özel günün amacı, dünya genelinde artan yoksulluk, eşitsizlik ve toplumsal adaletsizlik sorunlarına dikkat çekmek ve çözüm yollarını vurgulamaktır. yirmi Şubat tarihinin seçilmesi, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun iki bin yedi yılında aldığı bir kararla gerçekleşmiştir. Bu tarih, toplumsal adaletin önemini ve insan haklarına saygının gerekliliğini vurgulamak amacıyla belirlenmiştir. Dünya Sosyal Adalet Günü, küresel düzeyde eşitsizliklerin azaltılması, insan haklarının korunması ve toplumsal adaletin sağlanması adına farkındalık oluşturmak için önemli bir fırsattır. Bu özel günde toplumlar bir araya gelerek sosyal adaleti teşvik etmek, insan haklarına saygıyı arttırmak ve daha adil bir dünya için dayanışma göstermek amacıyla çeşitli etkinlikler düzenler. Dünya Sosyal Adalet Günü, küresel düzeyde sosyal sorunlara dikkat çeken ve olumlu değişimleri teşvik eden önemli bir adımdır. Bu günün önemi ise hem insanlığın hem de dünyanın saygı çerçevesi içerisinde gelişmesi için çok büyüktür. altı. Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı, tıpkı en gerilim dolu romanların sayfalarında can bulan olaylar gibi gizem dolu bir atmosferi kutlayan benzersiz bir etkinliktir. Her yıl Ekim ayının son gününde kutlanan bu özel gün, kökenleri antik çağlara dayanan eski gelenekleri modern eğlenceyle birleştirir. Cadılar Bayramı, çocukların kostümler giyip farklı süslemeler yapmasının ötesinde toplumları bir araya getiren, yaratıcılığı teşvik eden ve korkunun hafiflediği eğlenceli bir gün geçirmek için fırsattır. Aynı zamanda ölülerin ruhlarının anıldığı bir döneme denk gelirken, batıl inançlar ve gizemli hikayelerin etrafında bir araya gelen bir festival olarak da öne çıkar. Cadılar Bayramı, karanlıkla aydınlığın buluştuğu bir an olarak kültürel zenginliğimizi kutlamamıza ve hayal gücümüzü sınırların ötesine taşımamıza olanak tanır. Bu özel gün, geleneklerin dokusuna sarılarak eski ve yeni dünyaların harmanlandığı bir deneyime dönüşürken, bir yandan da eğlenmenin, paylaşmanın ve bağ kurmanın önemini yansıtır. Dünya genelinde kutlanan bu gibi günlerin anlamları hep özel ve insanlık için birleştirici olmaktadır. yedi. Dünya Kadınlar Günü.
Dünya Kadınlar Günü, tarihin derinliklerine uzanan bir mücadele ve dayanışma öyküsünün en parlak anlarından birini yansıtan özel bir gün olarak her yıl sekiz Mart'ta kutlanır. Bu anlamlı gün, kadınların eşitlik, adalet ve insan hakları için verdiği uzun soluklu mücadeleyi onurlandırırken, aynı zamanda geleceğe dair umut ve ilham kaynağıdır. Dünya Kadınlar Günü ilk kez yirminci yüzyılın başlarında ortaya çıkan kadın hakları hareketinin bir ürünü olarak doğmuş ve tüm dünyada kadınların siyasi, ekonomik ve sosyal eşitliğe ulaşma arzusunu vurgulamıştır. Bu özel gün, kadınların toplumun her alanında oynadığı rolü yücelterek güçlendirilmesi ve liderlik rollerine erişimlerinin önemini belirtmektedir. Dünya Kadınlar Günü aynı zamanda cinsiyet eşitsizliği ve şiddet gibi sorunlara dikkat çekerek toplumların daha adil ve kapsayıcı bir gelecek için bir araya gelme çağrısını yankılatır. Bugün geçmişin kahramanlarını ve günümüzün ilham verici kadınlarını anmak ve kadınların her alandaki başarılarını kutlamak adına önemli bir fırsattır. sekiz. Kardeşler Günü. Kardeşler Günü, kardeşlik ilişkilerini yücelten ve kardeşler arasındaki bağları kutlamayı amaçlayan anlamlı bir gündür. Bu özel gün dünya genelinde farklı tarihlerde kutlansa da genellikle Nisan ya da Mayıs aylarında gerçekleşir. Kardeşler Günü, kardeşlik ilişkilerinin değerini vurgulayarak birbirine destek olmanın, dayanışmanın ve sevginin ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. Kardeşler hayatımızın önemli birer parçasıdır ve bugün onların varlığını ve anlamlarını kutlamak adına bir fırsattır. Kardeşler Günü çocukluk anılarının yanı sıra büyüdüğümüzde de en yakın dostlarımızdan biri olan kardeşlerimize minnettarlığımızı ifade etmek için bir vesiledir. Aynı aileden gelen bu özel ilişki, paylaşılan anılar, deneyimler ve duygusal bağlarla doludur. Bugün kardeşler arasındaki sevgi, anlayış ve iletişimi güçlendirmek, geçmişten gelen hatıraları canlandırmak ve geleceğe dair umutları paylaşmak için oldukça önemlidir. Kardeşler Günü aile değerlerini yücelterek kardeşler arasındaki eşsiz ve kalıcı bağın kıymetini kutlamak adına bir anlam taşır. dokuz. İnsan Hakları Günü. İnsan Hakları Günü, dünya genelinde insan onurunu, özgürlüğü ve eşitliği vurgulayan ve bu evrensel değerleri kutlamayı amaçlayan özel bir gündür. Her yıl on Aralık'ta kutlanan bu anlamlı gün, Birleşmiş Milletler tarafından İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabul edildiği tarih olarak belirlenmiştir.
İnsan Hakları Günü her bireyin doğuştan sahip olduğu hakları yücelterek ayrımcılığa, zulme ve haksızlığa karşı bir duruş sergiler. Bugün insanların haysiyetlerine saygı gösterilmesi, adil yargılanma, ifade özgürlüğü, eğitim hakkı gibi temel haklarının korunmasını ve desteklenmesini amaçlar. Aynı zamanda insan haklarının evrenselliği ve ayrım gözetmeksizin herkesin bu haklardan yararlanması gerektiğini vurgular. İnsan Hakları Günü geçmişte yaşanmış insan haklarının ihlallerini hatırlatırken, gelecekte daha adil, özgür ve eşitlikçi bir dünya için bizleri harekete geçirmeyi amaçlar. Bu özel gün insanların bir araya gelerek insan haklarına saygı gösterilmesi, haksızlıkların sona erdirilmesi ve dünya genelinde daha iyi bir yaşam kalitesi sağlanması için çalışmaları destekler. on. Paskalya. Paskalya Günü, Hristiyan dünyasında büyük bir dini öneme sahip olan ve her yıl değişen tarihlerde kutlanan anlamlı bir bayramdır. İsa'nın çarmıha gerilmesi, ölümü ve üç gün sonra yeniden dirilmesini anmak ve kutlamak amacıyla düzenlenir. Hristiyanlık inancına göre kurtuluş, yeniden doğuş ve umudu simgelerken, aynı zamanda kışın sona erdiği ve baharın başladığı bir döneme denk gelir. Tarihi ilkbahar aylarına denk gelir ancak kesin tarih olarak her yıl değişiklik gösterebilir. Bu, Hristiyan takvimi ve ay takvimi arasındaki farklılıklar nedeniyle gerçekleşir. Bugün dini ayinler, ibadetler, aile birlikteliği ve geleneksel yemeklerle kutlanırken hayatın döngüsünün ve umudun sembolü olarak da önem taşır. Hristiyan topluluklar manevi bir yeniden doğuş için kutlarken, aynı zamanda birçok kültürde renkli yumurtalar, çikolata tavşanlar ve bahar çiçekleri gibi sembollerle kutlanır. Paskalya Günü dini inançların ve kültürel geleneklerin birleştiği bir gün olarak birçok toplumun ve ailenin bir araya gelerek sevinç, umut ve paylaşımı kutladığı anlamlı bir etkinliktir.